Edirne'de Atatürkçü Düşünce Derneği binasında düzenlenen açıklamada yirmi dört otuz bir Ocak tarihleri arasında anılan Adalet ve Demokrasi Haftası'nın demokrasi, hukuk devleti ve özgürlükler açısından taşıdığı öneme dikkat çekildi. Dernek tarafından yapılan basın açıklamasında Profesör Doktor Muammer Aksoy'un otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksanda uğradığı suikastın yıl dönümü dolayısıyla anıldığı, aynı süreçte bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşamını yitiren aydınların da saygıyla hatırlandığı ifade edildi.
Her yıl yirmi dört otuz bir Ocak Adalet ve Demokrasi Haftası'nda bir yandan aziz şehitlerimizi anıyor, bir yandan bu emperyal tuzakların perde arkasını, nedenlerini ve sonuçlarını irdeliyor, bir yandan da yeni tuzaklara düşmemek için ders çıkarmaya çalışıyoruz. Profesör Doktor Muammer Aksoy, kendisi gibi Cumhuriyet'in kuruluş ayarlarından ve Atatürk'ün akıl ve bilim yolundan uzaklaştırılmasını yarattığı tehlikenin farkında olan kırk dokuz Cumhuriyet aydını ile birlikte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Atatürkçü Düşünce Derneği'ni kurdu. Derneğimizin kuruluş bildirgesiyle ortaya koyduğu yol haritası ve çalışmaları emperyal güçleri öyle ürküttü ki çareyi Muammer Aksoy'u susturmakta buldular.
Açıklamada kamuoyuna adalet ve demokrasi vurgusu yapılırken benzer acıların yaşanmaması için toplumsal hafızanın canlı tutulması gerektiği belirtildi. Dernek, Uğur Mumcu başta olmak üzere yaşamını yitiren isimleri de anarak anma haftasının her yıl dersler çıkarma ve demokrasi mücadelesini sürdürme çağrısı taşıdığına yer verdi.
Atatürk Düşünce Derneği olarak Kemalizmin namus sesini bir sis çanı gibi yurdumuz semalarına asarak yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşma azim ve kararımızla başta Muammer Aksoy ve Uğur Mumcu olmak üzere bütün devrim şehitlerimizi minnet ve şükranla anıyor, aziz hatıralar önünde tazimle eğiliyoruz. Saygılarımızla.